Her söktüğünü mutlaka somunu puluyla birlikte tuttur, masanın üzerine koy. Duydun mu beni? Hafiften bir çekişle tıkla, cıvatanın dişini bozmadan. Çok hafif. Tamam. 1.9 Doblo JT'de debriyaj seti değişecek. Sen de atılgan olacaksın. Saldıracaksın. 1.9 Doblo'nun debriyajını söktük arkadaşlar. Vıcık vıcık yağ. Debriyaj balatası bitmemiş ama komple yağlanmış arkadaşlar. Yağlandığı için debriyaj yolda giderken kaçırıyor. Debriyaj bilyasındaki yağlar zaten vıcık vıcık. Kupkuru tertemiz yeni. 1.9 JTD Doblo'larda arkadaşlar Valio'dan başkası randıman vermiyor. Valio debriyaj seti kullanmanız gerekiyor. Zaten orijinal kutusunda da Valio çıkıyor arkadaşlar. Yağı nereden kaçırmış? Onu göstereceğim. Yağı şu borulu keçeyi değiştireceğiz. Buraları tertemiz yapacağız. Debriyajı öyle takacağız. Şanzıman yağı çünkü kaçıran. Kokladım şanzıman yağı. Evet. Şuradaki yağ kaçırması yüzünden sağlam debriyaj setini mecburen değişmek zorundayız. 1.9 JTD'lerde oynar göbek volant var arkadaşlar. Bunda hiç boşluk yok. Bunu değişmeyeceğiz. Sadece debriyaj setini değişeceğiz. Genellikle bunlar bozulduğu zaman 1700 lira sadece şu gördüğünüz volant arkadaşlar. Tabi 1.9 JTD'lerde arkadaşlar debriyaj bu şekilde değil, bu şekilde takılıyor. Arkadaşlar keçe bozulmuş, onun için yağ vermiş. Gördüğünüz gibi hemen parmağımın olduğu yer. Hemen şundan bir tane al gel. Sil bunu. Parçacıya git hemen al gel bir tane.
Hangi arabaya usta?
Doblo 1.9 JTD. Tamam mı abisi? Arkadaşlar prizdiren keçesini niye bozmuş onu göstereceğim. Bilye dağılmış.
Prizdirek bilyası da almış. Grup bilyası. Gördüğünüz gibi. Onun için keçeyi bozmuş arkadaşlar. Şu boşluktan dolayı. Ya. Evet arkadaşlar, 1.9 Doblo JTD baskı balata diye geldi araç. Debriyaj kaçırıyordu. Bakın neler çıktı arkadaşlar. Öncelikle yağlanmış bir debriyaj gördük. Tamamen yağlanmış. Vıcık vıcık yağ olmuş debriyaj gördük. Ve sebebinin buradan yağların geldiğini gördük. Prizdirek borulu keçeyi söktüğümüzde keçenin bozulmuş olduğunu gördük. Yenisini taktık. Şanzıman içini revize ettik. Ve baskı balata için gelen araçta bakın neler çıktı arkadaşlar. Prizdirek borulu keçemiz gördüğünüz gibi. Bunun bu hale gelmesindeki sebep prizdirek mili arkadaşlar. Prizdirek mili, yani diğer anlamıyla grup mili. O bozuk çünkü şurada gördüğünüz gibi geri vitesin giriş noktası cartlaya cartlaya karşılıklı yemiş. Görüyorsunuz. Ve prizdiren bilyesini dağıtmış. Bilye taneleri ve sekron, bir geri vitesin sekron 5 dişli yuvası, bunları bozmuş. Arkadaşlar baskı balata değişmiş olsaydı yaklaşık şanzıman yağı ile birlikte 1200 lira tutacaktı. Ama 1200 lira şanzıman içine gidince 2400 lira masraf çıktı. Doblo 1.9 JTD aracın arkadaşlar. Yani bir debriyaj için gelen araç bakın neler için çıktı. Ustalara buradan tavsiyem, aracı sökmeden fiyat vermeyin, yoksa mağdur duruma düşersiniz. Sağlam mı?
Sağlam usta.
Tamam, tak hacı. Arkadaşlar Doblo'nun içinden 300 gram yağ çıktı ya. Çamurlu yağ çıktı ya. Yani bu şanzıman dağılsın da ne dağılsın arkadaşlar. 300 gram.
Ahmet kulaktan en son takarız kulağı. Bir tane bir ateş tutalım. Evet.
Işık sende mi abi?
Dur. Gel.
Karşılatmadan sokamazsın.
Dur dur. Dur abi.
Keçeyi bozarsınız yoksa.
Evet.
Heh, lokum gibi girdi vallahi.
Vurdurayım mı? Vurdurayım mı?
Dur dur burada ayar var.
Şu vitesi
Çok kalın değil mi?
Dur az dur.
Yok.
Kalkacağım o zaman atacağım. Tamam merak etme.
Tamam.
Yoksa atılmaz.
Az dışa doğru kayacak. Arkaya doğru araba.
Abi şunu arkadan dur bakayım şöyle. Tutmuş mu bir civata? Dur.
Yok, girmedi Kemal.
Dur abi.
Çıkar.
Heh.
Az ileri it.
Şu abi şu araya girdim ha.
İleriye it, öyle tak.
Tamam takarım. Üstten takarım olmazsa ya. Bunu buradan zor olur.
Burada
Dur lastiğe çıkmıyor. Ben bir çıkmadım. Dur, dur. Dur bakalım hiç.
Allah'a emanet abi.
Allah razı olsun. Hayırlı işler, hayırlı akşamlar.
Sağ olasın, güle güle abiciğim.
Dur abi gel.
Vites halatı kasıyor Kemal.
Yukarıda şey abi. Kikoyu kaldıramaz mı?
Yok, az kirküyü kaldırırsanız o kendiliğinden karşılayacak.
Kikoyu kal. Kaldır abi. Kaldır abi.
Az kaldır Hamidocuğum.
Kaldır.
Kaldırırsan o kendi karşılıyor zaten.
Halat kasıyor evet.
Biraz daha. Çok hızlı kaldırma, Kemal Usta'nın eli var arada.
Kaldır kaldır. Az daha kaldır.
yeter mi?
Yok. Bu cıvatalar abi. Öbür tarafından.
Alparslan niye akısı toplamadın?
Usta şey takmadı. Kulak takmıyorsun.
Kulağa taktıktan sonra tamam. Elektrik gitti arkadaşlar. Zifiri karanlık her yerde.
Kemal Ustam neyle desem?
Kemal Ustam hastalığından dolayı video atamıyor şimdilik. Kemal Ustam. Ama ben Kemal Usta yazıyorum, çıkıyor YouTube'da.
Kemal Ustam yazınca direkt ben çıkıyorum. Başka çıkamam ben. Bizim çocuk sonuna M koymuş.
Olsun.
Ayrıştırmak için. Bir deneyin bakalım Kemal Ustam M ile.
Olsun. Evet. 1.9 JTD arkadaşlar. Multijet diye yazılmış ama her şey takıldı. Bir akısın göbeği kaldı. Ondan sonra tekeri takacağız. 75-83 kilo şanzıman yağı.
Hadi canım.
Herkes cep telefonu ışığıyla çalışıyor ya. Hamido, karanlıkta seni hiç göremiyorum çünkü sen zaten kapkarasın Hamido.
Abi beyaz bir tane tişört varsa, kazak varsa giy.
Hamido, beyaz bir tişört ya da bir şey giyin lan. Seni göremiyorum.
Siyah ya. Tamam bu.
Meşhur fıkralardan yok mu hiç Kemal?
Ne?
Bir tane meşhur bir fıkra söyle.
Meşhur
Bu karanlıkta fıkraya gider.
Ya şimdi aklıma şey geliyor.
Ne geldi?
Fıkralar çok da şimdi
Anlık söyledim diye mi gelmiyor?
ya he, anlık bir de şey yani küçüğü var büyüğü var, fıkraların değişik değişik var.
Küçüğünü söyle canım, sen de illa büyüğünü mü söyleyeceksin? Hamido, la karanlıkta seni göremiyorum vallahi ya.
Usta Max'i bir yazmıyoruz.
He?
Bu maske yazmıyor.
Ha? Maske beyazmış lan, ben de diyorum.
Maskeden tan.
<laughs> Ulan Allah Hamido var ya, maske beyaz diyor. İyi ki maskeyi beyaz taktın Hamido. Kara taksaydın var ya. Buldu mu fıkra? He?
Doğanın canlı bir olayı var.
Hangisi? Dur. Hamido sıktın mı bebeğim? Tamam çıkart şunu. Kemal Usta bir fıkra anlatacak. İyi hadi öbür tarafı sık.
Gerçek bir olay var.
Gerçek bir olay anlatacakmış. Hamido hemen orayı sık. Gözünü seveyim Allah rızası için. Sık, havayı çıkaracağım. Caner, karanlıkta çalışabiliyor musunuz lan? Çıkarayım mı? Ulan bu hava sesinden nefret ediyorum ya. Evet.
Arkadaşlar bizim birader bir maça gideceğim dedi. Kalecilik yapacağım.
Işığa doğru bak.
Gel dedi, beni izle dedi.
Hı.
Neyse gideyim izleyeyim dedim. Şimdi maç halı sahada olduğu için dakikası para. Şöyle 25, 10-15 dakika geçti, maç başlayamadı. Çünkü bizim birader biraz benden de biraz iri. Rakibi sayıyor 7 kişi, kendisi sayıyor 6 kişi.
Doğan diyorum kendini de say diyor. Yok diyor ben diyor rakibi sayıyor yine sinirlenmiş ya. Kendisiyle rakip, halbuki kendisi de aynı 7 kişi. <laughs> Maçı başlatmadı. En son büyükler araya girdi. Doğan eksik de yenersin dedi. Tamam öyle başlasın o zaman.
Normalde kendini saymadığı için.
Saymadığı için 6 kişiyiz diyor. Rakip 7 kişi diyor.
He, anladım.
Doğan diyorum kendini de say, sinirle saymıyor. Yani 20 dakika falan geç başladı maç. Dedim bir daha senin maçına gelmem.
Bir de Galatasaray'ın stadında bir olayı var.
Ha.
Onu anlatır mısın?
Bir gün bayram günüydü. Galatasaray Kocaelispor maçı vardı arkadaşlar.
Kocaeli Spor muydu?
Evet, Sergen vardı o zaman Galatasaray'da.
He.
Adnan Hoca, Adnan Başkan vardı Galatasaray yönetiminde.
Evet.
Maça gittik. Tabii ki otobüsler <laughs> bedavaydı o gün. Gittik maça. Neyse maç iptal oldu. Biz bilet de alamadık tabii ki. Bedava da gittik oraya.
Hı hı.
Bizim birader telleri tuttu şöyle sallıyor.
Ama he, biletler iptal oldu.
Bilet paramı kim verecek diyor.
<laughs> Stadın içinde değil mi?
Teller ileri ileri hemen tribünden çıkışında.
He.
Telleri sallıyor. Duvarları böyle bir oynatıyor yerinden.
He.
İşte neyse oradan yöneticiler falan geldi. Kardeş dedi paranızı vereceğiz dedi. Halbuki ne bilet aldık. <laughs> Yol param ne olacak diye bir sefer daha çok salladı.
<laughs> Halbuki bilet parası vermediniz değil mi?
Yok bilet parası vermedik, yol parası da vermedik. İşin bayramda bedavaydı o zaman.
He. <laughs>
Bütün gazeteciler, gazeteciler hepsi bizi çekiyor. İşte bu adamların bilet parası, yol parası ne olacak? Halbuki hiçbir şey vermemiştik o gün yani.
Ha, iyi. Neyse fıkralara başka zaman döneriz. Şimdi aklımda yok ya. Hamido ne yaptın kurban olduğum ya? Koyuyor musunuz şu anda?
Buradan aradan koyacağız.
İşte karanlıkta böyle
Koyacağız da.
Dur, yatma tahtası getir.
arkadaşlar. 3 litre 75-80 yağı 5 litrelik hunuya koyduk. Turla
3580.
Yok yok, biz onları nereye koydun?
Ha şeyde birisi tekerin üstünde, diğeri de masada usta.
şanzıman yağı hemen oradan 12 alyanla sökülüyor. Geri vites muşurunun az bir şey solunda. Şöyle yapalım.
Ver bakayım canım. Buyur usta. Çevir. Çevir kardeş. Şunu bir doğrultayım. Şu tapayla sıkıyorum ben.
Çevir Caner'cim.
Çeviriyorum.
Çevir.
Bir dakika. Şunu bir çaplayayım.
Şöyle yapayım Caner.
Abi Caner'lerin bir fıkrası var ama.
Caner'lerin mi?
Evet.
Tamam, şanzıman yağını siz koyarken onu da anlat.
Şimdi adam biri kayfaya geliyor.
Az bağırarak söyle.
Diyor ki ayının biri beni kovaladı arkadaş diyor. Ya diyor tam diyor beni pençesine atıyor diyor, düşüyor diyor ayı diyor. Tam diyor pençesine atıyor ayı düşüyor diyor. Ya diyor oradakiler diyor ne cesur adam mısın diyor. Nasıl kaçıyorsun öyle diyor. Ayı nasıl düştüğünü anlamadınız mı arkadaşlar diyor. Sıça sıça kaçıyor. <laughs>
<laughs> Ben tam anlayamadım ama olsun.
Adam şey yapıyor ya, devamlı korkudan. Dayı bitti mi?
Bir de şu her yeri kan oluyor, bıçak bir şey diyor ya.
He.
Ha.
<laughs>